Evet arkadaşlar, bugün her neyse buraları geçelim. Bugünkü videomuzda hesap makinesini delirteceğiz arkadaşlar. Evet, delirteceğiz bildiğiniz. Ah. Şimdi arkadaşlar yorumlara işlem yazın. Ben o işlemleri hesap makinesi bilemezse video biter. Ah, kolaylardan başlıyorum. dokuz yüz doksan dokuz bin, dokuz yüz doksan dokuz bin, dokuz yüz milyon dokuz yüz doksan. Buralara geçelim bence. Tamam, yaptım, bu kadar yeter. Çarpı. Yine biraz beklemeniz lazım. Tamam. Sordum. Hadi bakalım. Eşittir'e basıyorum. Oh my god. Yeni öğrendim lan. İkinci sorumuza geçelim. Bu sefer biraz zor olacak. Sallayacağım sadece böyle böyle. Bilebilirsen sana yuh diyeceğim, anladın mı? Bak bu o kadar kolay bir işlem ki. Böyle dayanamayacaksınız. Yani kolaylıktan öleceksiniz böyle. Basayım şöyle. Eşittir. Bu, bunu bildiyse yuh derim. Şimdi Johnson falan filan falan filan çarpıldı filan filan falan filan eşittir. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar, şaka yapıyorum. Tanım kümesi dışında. O zaman böyle bir işlem yoksa bunu bilemez kesin. Bir artı bir. Vay be. Sonuç başarılı. Hesap makinesi başarılı yani. Anladınız. Her neyse biz şöyle şöyle soru soracağım. İşte. Ya eksilere ne ala? Her neyse. Biraz zaman alabilir. O yüzden sizin için sıfır saniye, benim için bir milyon saat. Arkadaşlar başlıyoruz. Eşittire basıyorum. Bunu da bildi ya. Allah'ım ya. Bak beş yanlışa kadar bu videoyu kapatmam. Bir yanlış oldu. bir artı biri bilemedi. on bir dedi. iki dakika bekleyin. Arkadaşlar bu soruyu bilemezse öldü. Tamam ya. Yanlış yok. Yanlış, Google'dan baktım kanka. Sen bildiğin delirmişsin. İki yanlış. Her neyse.
Hesap makinesi delirmeye başladı. Birazdan ölecek. yüz yüzde yetmiş sekiz yüzde eşittir. Oh my god. Yüzde yüzde eşittir. Hmm, böyle yüzde yok. Ha. Şöyle sallayacağım hemen. Ee, şöyle şöyle hemen hemen hepsine basayım ya. Eşittir. Ya bunu da bildiyse. Peki kolaylardan başlıyorum. iki eksi iki. Hadi bakalım. Doğru cevap. Evet evet. Evet doğru kanka. Daha doğru kanka. Ya yani. Doğru değil mi yani? Doğru. Değil mi? Salak. Tabii ki de doğru değil. Bu hesap makinesi kolayları bilmiyorsa o zaman bunu da bilemez. Değil mi? Ha yok biliyormuş tamam. Madem sen bunları biliyorsun o zaman şöyle. Şu an sallıyorum çaktırmayın. Evet, evet, Bakalım bunu bilebilecek mi? Eşittir. Oh my god, tanım kümesi dışında diyor. Bakayım ben hangi işlemleri yanlış. Arkadaşlar o kadar zekiyim ki. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Bu işleme bakmayın, anladınız mı? Şuna bak ya. Bak şunları silersem muhtemelen bulur değil mi? Nasıl lan? Şu, nasıl lan? Allah'ın belası. Doğru lan. Sen ne tarafından yapıldın acaba? Hadi bakayım. Hı. Şu an her şeyi sallıyorum. Dur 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 bir şey yanlış oldu. İki çar çarpı iki değil kanka. Çarpı iki. Şurayı da birleştir. Çarpı sekiz eşittir. Sen bir aslında tamam. Şimdi güzel sorular sorma zamanı. Sıfır eşittir.
Şuna neden basamıyorum? Tamam. Acaba bunu bilebilecek mi? Doğru cevap. otuz bir. Seni alkışlıyorum. Bir şansı kaldı ona göre. Hadi bakayım. Bu ne bilmiyorum ama. Şöyle buna basayım, yok olmuyor. Şuna basayım. He, bunlar şunları da ama bunun ne değiş bilmiyorum. Her neyse. Eksi eşittir. Aa, bu da yanlış. Kopyalayalım mı? Google'a. Aa, bunu kopyalamayacaktım. Ah. Bunu Google'a sorursam kesin bilir. Bu bilemez. Tümünü seç diyelim, kopyalayalım. Tamam. Bakalım bilebilecek mi? Bu hatalıydı ithaf. Konuşmayı unuttum senin yüzünden. Bir önceki videom yüzünden. Her neyse, ifade. Tamam, Google. Evet, Google'a geldik. Hemen şunu yapıştıralım. Dur dur. Eşit hata. Nasıl lan? Eşittir nerede? Hiç bilmediğim soruyu soruyorum şu an. Soru işareti. Nerede olduğumuzu göstermeyeceğim. Türkiye'de nerede olduğumuzu gösteriyor. De. Bunu nasıl hesap makinesi bilemez oğlum? Şimdi anladınız, bir artı bir iki olduğuna göre. Evet, hesap makinesinden bir şey daha kopyalıyorum. bir artı bir. bir artı bir kopyalayalım. Bunu hatırlıyorsanız bilememiş. Ne alaka? Ha, her neyse, onu siz görmediniz, tamam mı? Ah, şimdi bunun hepsini silelim. Uğraşmayacağım bile. Ya ne ekran görüntüsü ya. Yapıştır diyelim. bir artı bir eşittir.
Bu ne kanka? Siyah ne? Bir bakalım. B B C YouTube'a yön.
Amazon Prime Alışveriş Festivali başladı. Müthiş fırsatlar on dört Ekim'e kadar devam ediyor. Şimdi alışverişe başla.
Ya bir artı bir ne diyor? Ya bu ne diyor? O şarkıdan sonra psikolojim bozuldu. Bu her neyse. Her neyse. Biz en iyisi geçelim. Ya ya yani. Değil mi? Ha, buraya tekrar geldik. Neyi soralım? Bir şey bilememişti. sekiz sekiz eksi sekizi bilememişti mesela. Kopyalayalım. Şimdi Google'a tekrar geldik. Yapıştıralım. Ara bakayım. Hala iki saatte arayamadan ama. Siz burayı görmediniz. Şuna bak, sekiz eksi sekiz için neler yapmış. sekiz eksi sekiz sıfırmış ve ve bu bilemedi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hesap makinesi vallahi delirdi. Ya yani bir dahaki seferinde daha iyi olabilir belki. Görüşürüz. Bay bay.